Merhaba. Somfy alıcılı motor kullanarak yönettiğim stor perde ve panjurumda ikinci bir kumandaya kopyalama yapacağım. Tanımlı kumandam, kontrol ediyorum, bu ürünüm. Kopyalamak istediğim başka bir kumandam var. Bunun herhangi bir kanalında kopyalama gerçekleştireceğiz. Yapmamız gereken motora tanımlı kumanda ile başlamak. Arka yüzdeki programlama butonuna motordan hareket gelene kadar basılı kalmak. Motorumdan tepki geldi. Sonrasında yeni kumandamda çalışmasını istediğim ilgili kanalı seçmek durumundayım. Birinci kanaldayım ve burada çalışmasını istiyorum. Yine arka yüzdeki programlama butonuna bir kere basıp çekiyorum. Bu sayede yeni kumandamda, çok kanallı kumandamda tanımladığım birinci kanalda ürünüm çalışmakta ve ilk tanımladığım birinci kumandadaki yine yukarı ve aşağı butonlarıyla çalışmakta.